Altıncı soruya bakalım. Aynı evde yaşayan Mustafa ve Kemal kardeşler online derslerinde öğretmenlerin gönderdiği aynı büyüklükteki ayrı ödev dosyalarını Mustafa bilgisayarına, Kemal ise tabletine indirecektir. Dosyalar 12 birim olsun. İkisinin de boyutu. Mustafa'nın dosyayı bilgisayarına indirme hızı Kemal'in dosyayı tabletine indirme hızının 3 katına eşittir. Mesela Kemal saniyede 2 birim dosya indiriyorsa Mustafa'nın bilgisayarı 3 katı ise hızı saniyede 6 birim dosya indirir. Neden böyle seçtim? İkiye bölünsün diye. Çünkü aynı anda indirme işlemi gerçekleşirken iki cihazın da indirme hızları yarıya düşmektedir. O zaman Mustafa'nın bilgisayarı saniyede 3 birim aynı anda indirme işlemi gerçekleşirken Kemal'in tableti de saniyede 1 birim dosya indirir. Dosya indirme işlemine önce iki tane durum, senaryo var. Dosya indirme işlemine önce Kemal başlayıp dosyanın yarısını indirdiğinde. Şimdi Kemal'in dosyası 12 birim, saniyede 2 birim indiriyor. 6 birimi kaç saniyede indirir? Yarısını indirecek. 3 saniyede indirir 6 birimi. 3 saniye buradan var. Şu anda Kemal'in 6 birim dosyası kaldı. Mustafa'nın da 12 birim dosyası kaldı. O daha başlamadı. Şimdi ikisi birlikte çalışacağı için iki cihazın da indirme hızları yarıya düşecek. Yani ikinci senaryoya geçtik. Şimdi dikkat edin. 4, saniyede 3 birim indiriyorsa Mustafa'nın bilgisayarı, Mustafa'nın işi 4 saniyede biter. 4 saniyede de Kemal'in tableti saniyede 1 birim indiriyorsa 4 birim indirir. Pardon. 4 birim indirir. Dolayısıyla geriye 2 birimi kalır. 4 saniye daha geçti. Bu 2 birimi artık Mustafa'nın bilgisayarı kapandı, o dosyasını indirdi. Yukarıdaki senaryoya göre saniyede 2 birim indireceği için 2 birimi de 1 saniyede indirir. Dolayısıyla Kemal dosyasının tamamını 8 saniyede indirir. Mustafa da 4 saniyede indirmişti. İndirme sürelerinin oranı ya 2'dir ya 1 bölü 2'dir. Seçeneklerde 2 var. Hangisi olabilir diyor. Doğru seçenek Denizli olur.